Arkadaşlar bugün sizlerle tam on tane Star hediyesi açacağız Brawl Stars'ta. Eğer part e, eğer ikinci videoyu da isterseniz arkadaşlar, yani like atmayı unutmayın. Like'ınızla belirtin arkadaşlar. Ve hemen gizemliye çıktı arkadaşlar e, iki kez bastığımda. E, efsanevi olur mu? Olmadı arkadaşlar. Ve e, gizemli de kaldı. Açtık arkadaşlar ve yüz mücevher e, verdi. Bayağı kötüydü arkadaşlar. Ve Ender çıktı arkadaşlar yine. Yine Ender arkadaşlar. Destansı ve yine e, gizemli. Ve arkadaşlar bu sefer de tam beş yüz altın çıktı. Bütün karakterler çıktı e, arkadaşlar bende. Yani karakter çıkm e, çıkmayacak yani bundan. Evet arkadaşlar, şimdi de biz destansı kutumuzu açtık. Ve yine yüz mücevher verdi. E, gizemli aynı şey e, çıktı arkadaşlar. Evet ve şey süper ender. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. E, yani bin aboneye bayağı e, az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve hemen gizemli oldu. E, efsanevi olmadı arkadaşlar maalesef. Kaldı gizemli de.